İşte bu kardeş, haydi çek kardeşim. Çek. Başka.
Çuvalın boş mu senin? Çuvalın boş mu oradan? Motordaki çuval. Bir şey olmadı.
Getir.
Getir araba.
Göreyim şey.
Poşet çek, çek poşeti. Şöyle itfaiyeye bırakacağız. Tamam. Yaşama salıvereceğiz. Toplarım hala.
Bakıyorum kardeş.
Kedi de arkadaşlar söyledi. Bir kedi girdi buraya dediler ya. Evet, arabanın altından kaçtı. Ondan sonra kedi buraya girdi. Allah Allah. Motoru sökelim sökemiyoruz. Çıkaramıyoruz çıkaramıyoruz. İtfaiye telefon ettik. Ya öldürmeyelim ölmesin hayvan diye. Etti arkadaşlar telefon geldiler. Ondan sonra söktük çıkardık işte ne yapalım? Bir can.
Motora mı girmiş?
Az yaralıymış, motora girmiş.